Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi tayyibin tahirin ve ala ashabihil ahyaril muntecibin ve ala cemi'il enbiya'i vel murselin. Ee, bu akşam sizinle bir şey paylaşmak istedim. Güncel olaylarla ilgili. Allah'ın ziyafet ayı olan mübarek Ramazan ayınız tekrar mübarek olsun. Ee, geçirmiş olduğumuz günleri Allah kabul etsin. iki üç gün kaldı Ramazan bayramına. Ee, Allah'ın ziyafeti çok büyük bir ziyafettir insanlık için ve büyük bir ikram, büyük bir nimettir. Ee, bunun mana alemi çok büyüktür, irfani boyutu çok büyüktür. Çünkü insanı davet eden Allah'tır, insanı ödüllendirecek Allah'tır. Onun için güncel olaylarla ilgili ufak bir bakışımı, düşüncemi arz etmek istedim, paylaşmak istedim sizinle. Tabii ki siz bu olayları çok iyi anlıyorsunuz, çok iyi kavruyorsunuz. Ben de burada fikrimi sizinle paylaşmak istedim. Sarhoşluk iki çeşittir. Yani çeşitleri çoktur. Örneğin iki çeşit diyelim. Ee, ikiye bağlayalım bunu. Bir, alkol. Alkol olan, alkolik bir insan alkol içtikten sonra kısa bir süre sonra kendine gelir, aklı başına gelir ve rahatlar. Yani konuşulur bir insan olarak kalır. Ama diğeri ise dünya hevesi, çıkar ve makam. Yani dünya sarhoşluğu insanların aklını direksiyon yapar ve kendisi de şoför olur. Evet, maalesef insanın aklı, beyni, fikri, düşüncesi e, direksiyon olur ve kendisi de başta oturur. İnsanları istediği yere götürür. Sağa, sola, rampaya, inişe, toprağa nereye götürüyorsun der. Ben biliyorum diyor, alıp götürür. Bu dünya sevgisidir. Biliyorsunuz İstanbul çok yağlı ve lezzetli bir sofradır. Eğer biri toplumun gasp edilmiş hakkını almak için direnirse eyvallah.
Yok eğer kendisi için ise ben şahsen bu oyundan uzağım. Yani bu oyunu sevmiyorum. Çünkü dünyada genel oyunlar hep, hep senaryolar kişilerin kendi çıkarları üzerine senaryo yapılır. Halklar için değil. Diyelim bir kalkmış bin insanın veyahut on bin insanın, bir beş yüz insanın hakkını yemiş. İşte karşıdaki kişi der ki bunların hakkını vereceksin. Bu halk için olur. Bu insan iradesidir. Bu hukuki boyutu vardır. Eyvallah. Ama ideolojik ve felsefi olarak her iki taraf da Siyonizmi destekleyen ideolojilerdir. Şimdi ikisinin arasında düşünce olarak ne fark vardır? Kanaatim şudur. Her iki felsefe de Siyonizm, A B D ve NATO eksenlidir. Örneğin dedelerimizi Çanakkale'de melekler değil, Siyonistler katlettiler. Gazze'de elli bin insanı, genç, yaşlı, çocuk, kadınların rahimlerindeki bebek yani ceninler katledildi ve ediliyorlar. Her iki tarafta Siyonizm safında yer aldılar. elli bin katliam, yüz elli bin yaralı, açlık, yıkım, İsrail Siyonistleri kadınların ırzına ve hapishaneleri esirler ile doldurarak işkenceye tabi tutuyorlar. Buna rağmen bu iki lider mazlum ehl-i sünnet olan Gazze direniş ve halkının yanında yer almadılar. Ben açıkçası safımı net olarak söylüyorum. Düşünce olarak. Allah şahidim olsun ki bombalar ile bedenleri parçalanmış Gazze mazlumlarına suçlu bakanların safında yer almam. Kim kime ne kuyruklar takarsa taksın hiç de umurumda değil. İstanbul'un tatlı lokması iştahı kabartıyor. Eğer bu iki ideolojinin derdi halkların iradesine saygı ise Türkiye halkının yüzde doksan sekizi mazlum Gazze'yi ve direnişi destekliyor. Buyurun referandum yapsınlar. Kaç kişi Siyonizme itaati ister, köle olmayı ister, onların emrinin altına girmeyi ister, Yahudi Siyonizmi, Yahudi lobilerin emrinin altına girmek ister. Referandum yapılsın. İdeolojiler kendi toplumundan koparak çıkarların peşindeler. Kudüs ilahi peygamberlerin en büyük karargahıdır. İlahi peygamberlerin kültür merkezidir. Dünya insanlığı için en büyük manevi yerdir. İlahi mekanlar olarak tanımlanan Mescid-i Haram, Mescid-i Nebi ve Kudüs'tür. Bütün dünya tarihinde budur.
Evet, biz bela diyoruz. Kısa kesmek istiyorum. Sizin de zamanınızı almak istemiyorum. Bela diyoruz. Bir insan için dünyada en büyük bela Siyonizmi desteklemesidir. Bundan daha büyük bela olamaz. Selam olsun Allah'ın insanlık için seçip gönderdiği peygamberlere, onların vasilerine, direnişe, mazlumların kanına ve direniş için, Gazze için kanlarını ve canlarını feda edenlere. Gazze kanı özgürlüklere özgürlük, alçaklara alçaklığı öğretti. Tekrar Allah ibadetlerimizi, ubudiyetlerimizi kabul etsin inşallah. Mübarek Ramazan bitmek üzeredir. Allah'ın ziyafetinde bulunanları tebrik ediyoruz. Allah hepimizin e, günahlarını affetsin. Bizi kendine peygamberlerin takipçileri olarak bize yardımlarında yardım etsin. Gazze kanı çok değerlidir ve bazen kanlar yeryüzünde Nevroz gibi yeşermelere sebep oluyor. Avrupa ve Amerika'da biz bunu görüyoruz. Dünya bu kanlar ile gerçekten özgür insanlar, özgür ruhlu insanlar direndiler ve e, bu Gazze, bu kan sayesinde çok çok dünyanın Avrupa'sından, Amerika'sından, Afrika'sından, bütün dünyanın her tarafındaki özgür ruhlu insanlar uyandılar. Maalesef dünya heveslerine kapılanlar ki kendini kaptıranlar ise kendilerini sattılar. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.